İstersin Alican, yoğun gündem.
Gerçekten öyle. Vallahi hiç fark etmez. Milli takımla başlayabiliriz. Ondan sonra diğer sporlara geçebiliriz bence.
Tamam, milli takımın dün akşam oynadığı Rusya spor maçı ki sen Almanya maçıyla başlayacaksın sanıyorum. Twitter'da bununla ilgili bir açıklamam vardı.
<laughs> Evet. Ben zaten notlarımı aldım. Almanya ile alakalı da. Direkt Almanya ile başlamak istiyorum. Sonra Rusya maçına geçebilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Yani ben bilmeyenler için şeyi belirtmek istiyorum. Ben Almanya'da uzun, yani yaklaşık 8 sene yaşadım ve Alman medyasını çok takip etmeyi seviyorum. Aynı zamanda Twitter'da da sadece arkadaşlarım değil, işte başka Alman kişileri de takip ediyorum. Şöyle bir tepki vardı en başta. Hiç öyle düşünmemiştim aslında. Niye biz kendi takımlarında yedek oynayan oyuncularla Türkiye karşısına çıktık diye bir laf geldi. Yani tweetler gördüm ben. Birlikte haber bile oldu daha sonra birkaç gün sonra ve buna katıldım. Çünkü yani Almanya'ya karşı oynadığımız futbol özellikle ikinci yarıda çok güzel olsa da hani 3-3 gibi önemli bir skor almış olsa da Almanya'ya karşı aslında o skor yanıltıcıydı. Çünkü rakip takımın oynadığı futbol zaten hani klasik bir Almanya futbolu değil. İlk 11'deki oyunculardan mesela Henrichs Leipzig'in sağ beki ama yedek. Schulz Dortmund'un yedeği. Rüdiger Chelsea takımına düşünülmüyor. Koch bu takımın mesela ana stoperi değil, as stoperi değil. Yani takıma baktığımız zaman oynadığı karşımızdaki Almanya takımı bizim Avrupa Şampiyonası'nda aslında atıyorum grup aşamasında olabilseydi ya da çeyrek finalde üst turda karşılaşacağımız Almanya takımı değil. Bir tek Kai Havertz o ilk 11'de olurdu ve bizim takımda hani tam gücüyle çıkmasa da yine de oynanılan futbol Almanya'nın da sahada gösterdiği performans klasik bir performans değildi. Biz Almanya karşısında niye öne çıktık? Çünkü hani mücadele ettik. Almanya gibi ekol bir takıma karşı başarılı oynadık. Güzel goller attık. Almanları hataya zorladık vesaire. Bu yüzden hafif bir göz boyadı. Gözümüz boyandı diyelim ya da o performansla. Ama gerçekçi olmak gerekirse dün de gördük. Diğer eski maçlarda da gördük Sırbistan'a ve Macaristan'a karşı Türkiye'nin hücumda yaratıcılığı ve üretkenliği gerçekten yok. Yani arkayı biraz boş bıraktığı zaman takım önde de yaratıcı olamadığı zaman gol ve goller yiyebiliyor Türkiye ve beklenmedik belki de bizim beklemediğimiz sonuçlara maruz kalabiliyor açıkçası. Böyle başlayayım.
Alican, tam burada sözünü kesip bir soru sorayım. Mevcut kadro seçimi doğru mu yoksa özellikle hücum açısından söylüyorum. Sence dışarıda kalıp içeride olmayı hak edenler var mı bu anlamda?
Hı. Yani genel olarak Öncelikle hem dışarıda kalan bazı oyuncular bence kadroda olması gereken hem de oynanılan ya da oyuncuların oynadığı ya da pozisyon aldığı yerler çok doğru değil saha içinde. Önce takımda olmayan ama olması gereken oyunculardan başlayayım ben. Orta sahada yaratıcılık eksik. Yani defans hattımız tabii ki belki de dünyanın, Avrupa'nın en iyi 3-5 defans hattından birisi ki bence ilk 3'e girer çok rahat. Orta sahada başarılı oyuncularımız var. Takım savunmasını iyi yapabilecek. Hücumda da gol atabilecek forvetimiz var. Özellikle Burak ve Cenk de dahil olmak üzere. Ama orta sahada yaratıcı oyuncumuz yok. Mesela Orkun Kökçü, Hollanda'da Feyenoord'da oynayan genç oyuncumuz. Yeni de milli oldu zaten. Onun iki yönlü yaratıcılığı, hem defansa topu alıp 3. bölgeye taşıması hem de aynı zamanda mücadeleci yönüyle katkı sağlayabileceğini düşünüyorum ben. İrfan Can Kahveci o gelebilir mesela. Çünkü orta sahada gerçekten çok fark yaratıyor. Cengiz'in mesela yedekte değil, formda olduğu zaman ya da sakat olmadığı zaman ilk 11'de oynaması gerekiyor ve Hakan Çalhanoğlu'nun da orta sahanın ortasında kısıtlanmaması gerekiyor bence. Sol kanatta mesela dünkü maçta gördük Rusya maçında sol tarafta oynadığı zaman, çizgiye yakın oynadığı zaman daha serbest bir rolde topla daha rahat buluşabiliyor. Gerekirse içe kat edebiliyor. Orta sahadaki oyuncuyla yer değiştirebiliyor. Yani daha serbest bir rolde oynaması gerekiyor Hakan'ın. Çünkü Hakan'ı bu rolde Milan oynatmaya başladığı zaman gerçekten iyi bir yükselişe geçti. Takımın, Milan'ın özellikle İtalya'daki başarısının en önemli sebebinden birisi de Hakan'ın o aldığı rol. Ve biz Hakan'ı bu kilit rolde oynatabilirsek, çünkü zaten serbest vuruşlarda, duran toplarda inanılmaz tehlike yaratıyor rakip takımlar. Yani belki de dünyanın en iyi serbest vuruşları kullanan oyuncusu bile olabilir Hakan Çalhanoğlu şu anda. Ve o hani şu anda sadece milli takımda iyi serbest vuruş kullanıyor diye oynamaması gerekiyor. Onun rolünü bence Şenol Güneş'in de değiştirmesi gerekiyor ve bu tarz değişiklikleri yapılırsa bence Türkiye'nin ikinci yarıda dün gördüğümüz gibi daha başarılı oynayacağını düşünüyorum ben.
Hı hı. Sevgili Ali Can Kutlu'yla birlikteyiz. Dün akşam Türkiye'nin Rusya karşısındaki, daha doğrusu Almanya maçıyla birlikte Rusya karşısındaki performansını konuşuyoruz. Senin de söylediğin gibi yani hem Almanya maçı hazırlık maçı hem de bu turnuva çok önemli bir turnuva değil ama Türkiye 2021'de düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'nda da yer alacak ve sonrasında da Dünya Kupası'nda yer almak istiyor.
Hı hı.
Senin söylediklerinden şunu anlıyorum. Aslında kadro olarak Türkiye yeterli ama bir ufak dokunuşlar gerekiyor. Sence Şenol Güneş bu maçları hazırlık maçı görüp diğer maçlara mı hazırlanıyor yoksa kafasındaki takım bu mu?
Bence kafasındaki takım yaklaşık olarak böyle. Ama tabii ki hani o sistemin, kafasındaki sistemin takımın olup olmadığını bu maçlarda görme şansı yakalıyor. Eğer bu sistemde devam edecekse, ben onu dün de işte kendi görüşüm olarak belirtmiştim Twitter'da da, şöyle bir şey düşünüyorum ben. Türkiye'nin oynadığı şu andaki futbol ve kadro yapısı büyük takımlara, yani büyük takımlardan kastım hani ekol takımlar, Avrupa'nın önde gelen takımlarına karşı önümüzdeki sene babında konuşuyorum, başarılı olabilecek düzeyde. Çünkü bunu mesela özellikle Fransa'ya karşı gördük oynadığı maçlarda Türkiye'nin. Savunma anlamında o kadar çalışkan, o kadar mücadeleci, o kadar hırslı ve çok da kompakt bir takım olduğu için Türkiye milli takımı çok iyi kapanabiliyor Türkiye. Ve büyük takımlara karşı da kontra ataklarla ve duran toplarla bir şekilde gol bulabiliyor. Yani ön tarafta Burak olduğu zaman işte 3. bölgeye direkt top atılıp Burak o topu indirip kontra atakta hızlı gelen kanatlarda işte Kenan Karaman olsun, Cengiz olsun, Abdülkadir oynayacaksa o oyuncuları besleyebilecek düzeyde bir bu yapıda hala Burak 35 yaşında olmasına rağmen. Ama dediğim gibi büyük takımları alt edebilecek ya da onlarla başa baş oynayabilecek bir oyun sistemi bu aslında. Yani bizimle aynı seviyede ya da bizden bir tık daha alt seviyede olan takımlarla oynadığımız zaman, ki bu takımlar işte Uluslar Ligi'nde görebiliyoruz bunu, işte Sırbistan olsun, Rusya olsun, Macaristan olsun. Hani 3 takım da öyle ya da böyle yaklaşık bizimle aynı seviyede takımlar ve onlara karşı Fransa'ya, Almanya'ya karşı oynadığımız gibi önde aşırı presle ya da geriye tamamen çekilerek oynayamıyoruz. Çünkü onlar Türkiye'yi daha fazla oynatmaya çalışıyor. Çünkü Türkiye'nin de hücum anlamında daha başarılı olabilecek bir durumu var. Tamamen kapanamazsın Macaristan'a karşı, Fransa'ya kapandığın gibi. Bu yüzden biraz daha boşluk verildiği zaman ve hücumda da bu yaratıcılık görmediği zaman Türk milli takımı arka tarafta daha fazla risk alıyor. Defans çizgisi işte ceza sahasının biraz önünden orta sahanın bayağı ortasına ve hatta orta çizgiye kadar gelince kontra ataklarda Türkiye çok kolay goller yiyebiliyor. Yani bunu geçtiğimiz maçlarda da gördük ve bu böyle devam edecektir eğer savunma ve hücum anlamındaki bu oyun biraz biraz değişmezse. Bence Türkiye'nin önde iyi basması, topu kazanır kazanmaz Almanya'ya karşı olduğu gibi direkt kaleye gitmeye çalışması ve hücumda yaratıcı oyuncuların biraz daha rakip bekle stoper arasındaki bölgede durup daha hareketli hücum oynayıp hızlı paslarla orta açmayı ya da işte ceza sahası dışından şut çekmeleri gerektiğini düşünüyorum Türkiye milli takımının. Kendisinden daha zayıf ya da kendisiyle aynı seviyede olan takımlara karşı başarılı olması için.
Biraz da şeyi de konuşabiliriz belki de. Trabzonspor'un yıldızları Yusuf ve Abdülkadir'in tam formda olduğu dönemde bu senin söylediğin rakip savunmayı açma konusunda ikisi de çok değerli iki oyuncu olabilir diye düşünüyorum.
Hı.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Yani buna Cengiz'i de bence ekleyebiliriz. Cengiz sağ tarafta olsa Abdülkadir ya da Yusuf ortaya da değiştiği zaman yani üçlü çizgi öyle olabilir belki de. Yani Yusuf'un Lille'de forma bulamaması bence büyük bir şanssızlık. Keşke bir takıma gerçekten kiralanabilseydi. Konuşuluyordu çünkü kiralık gidebileceği. Ve daha düzenli oynayıp işte formda olsaydı gerçekten katkı sağlayabilirdi bence Türk milli takımında. Abdülkadir de dediğin gibi işte daha tam formda değil, yani eski Abdülkadir gibi değil ya da geçtiğimiz seneki gibi değil. Bu yüzden de bu oyunculara gerçekten ihtiyacımız var. Yani kağıt üzerinde de gerçekten hani hücumda oyuncumuz yok gibi bir durum değil bence. Yani forvette belki derinlik eksiğimiz var Burak dışında ve Cenk dışında ki Cenk'in de yine oynayamıyor olması bir eksiklik. Burak da umarım Avrupa Şampiyonası'na kadar ciddi bir formsuzluk ya da sakatlık geçirmez. Çünkü forvete gerçekten iyi bir oyuncuya ihtiyacımız var. Ben bunu da dün de bunu da belirtmeyi unuttum aslında daha önce sorduğun zaman. Ya 17 yaşında Avusturya'da Yusuf Demir diye Türk asıllı genç bir forvet var. Gerçekten inanılmaz büyük bir potansiyel. Yani iki ayağıyla gol bulabilen, güçlü, hızlı bir, tam komple bir forvet, yaratıcı da bir forvet kendisi. Avusturya milli takımını seçeceği konuşuluyor. Tabii ki hani Türk milli takımının gidip gitmediği ben bilmiyorum açıkçası. Belki başka bilenler vardır. Lakin dediğim gibi yani şimdi önümüzdeki sene olsa bile sen de dedin Cüneyt abi, hani Dünya Kupası'na da gitmeye çalışacak bu takım ve hani Burak formsuz olduğu zaman, yaşlandığı zaman, Cenk olmayacağı zaman ya da hiç oynamadığı zaman forvette kim olur bunu bilmiyorum. Yine de kağıt üzerinde şimdilik başarılı bir takımımız var. Biraz daha doğru bir oyunla bence başarılı olabiliriz.
Milli takımla ilgili son soru sevgili Ali Can Kutlu.
Hı hı.
Birincisi Ozan Tufan'ı o seviyede futbol oynamasına sebep olan olumlu özellikleri hangisi ve son dönemde bu özellikleri sergileyebiliyor mu? Diğeri de sol bekte Umut Meraş yeterli olacak mı? Çünkü Zeki Çelik sağ bekte Türkiye'nin son dönemdeki en üst düzey oyuncusu oldu diyebiliriz.
Hı hı. Öncelikle sol bek sorunla başlayayım. Yani Umut Meraş hani ilk 11'de baktığımız zaman belki de en zayıf halka olarak görebiliriz kendisini ama belli bir sistemde iyi bir performans gösteriyor. Yani illa dörtlü savunmayla oynayacaksa Türkiye gerçekten savunma anlamında daha yeterli ya da en yeterli oyuncu Umut gibi gözüküyor. Yani savunma anlamında çok büyük bir sıkıntı yaratmaz ama işte hücum anlamında yaratıcılıkta bir sorun olduğu zaman Türkiye'de bu yaratıcılık sorununu hücumda daha fazla oyuncu bulundurarak, ikinci ya da üçüncü bölgede daha fazla oyuncu bulundurarak çözebilir bir takım. Ve Umut Meraş hücumda o kadar etkili olamaz diğer oyunculara göre mesela. Ama Belki de tabii ne kadar bu düşünüyordur Şenol Güneş bilmiyorum ama üçlü defans oyuncusu, ya 3-5-2 mesela oynayabilir Türkiye'de, 3-4-1-1 ya da ona benzer bir oyun oynamaya da çalışabilir belki Türkiye uygun görürse. O zaman hani Umut yerine daha çalışkan ya da daha farklı birisini de sol kanatta oynatabilir diye düşünüyorum Şenol Güneş. İlk herhalde Umut Meraş konu, evet budur.
Ozan. Hı?
Yani mesela evet Ozan konusu şöyle. Ozan'ın iyi oynamasının sebebi öncelikle Fenerbahçe'de şu anda çok doğru bir pozisyonda ve sistemde oynaması. İkinci de kariyeri boyunca aslında her yerde oynaması Ozan. Yani sağ bek oynadı, sağ açık oynadı, Bursaspor'da defansif orta sahada oynadı, orta sahanın ortasında da oynadı. İşte Fenerbahçe'de özellikle Galatasaray maçında o 10 numara rolünde baskı yapan 10 numara rolünde de başarılı oynadı. Biraz daha serbest oynamaya onun da ihtiyacı var. Yani orta sahaya koyup mücadele ettirip yani Şenol Güneş, Ozan Tufan'a daha fazla koşmalısın, rakibe pres uygulamalısın diyordur büyük ihtimalle savunma kısmında. Hücum kısmında da o orta sahanın gerilerinden ileriye doğru topu taşıması gereken bir oyuncuya ihtiyacı var Türkiye'nin. Ve Ozan Tufan 90 dakika boyunca hiç yorulmadan o koşma seviyesi çok yüksek olduğu için, kondisyonu da çok yüksek olduğu için hem savunmadaki tecrübesi ve başarısıyla dediğim gibi sağ bek oynadığı için ve defansif orta saha oynadığı için daha önce, hem de hücumda 10 numara oynadığı için ve uzaktan şutları da mesela iyi olduğu için ki Almanya'da güzel bir gol attı. Böyle bir rolde her şeyi yapabilen bir oyuncuya büründü bir şekilde Ozan Tufan ve Fenerbahçe'de böyle oynamaya devam ederse ve Erol Bulut kendisine böyle şans verebilirse Ozan Tufan gerçekten 2021'deki Avrupa Şampiyonası çok değerli bir role de sahip olacaktır diye düşünüyorum.
18.40'dan sonra anlatacağım. Dün Erol Bulut'la birlikte yemek yiyen basın mensupları arasında ben de vardım. Ozan Tufan'ın özel bir yeri olduğunu ve bu senenin yıldızı olacağını Erol Bulut bizzat da söyledi. Onu da ekleyeyim.
Harika.
Sevgili Ali Can Kutlu ile birlikteyiz. Ali Can, Los Angeles Lakers şampiyon oldu ve hem LeBron James açısından hem de Lakers Boston şeyi açısından, rekabeti açısından bayağı enteresan şeyler oldu. Rondo hem Boston'da hem Lakers'ta şampiyonluk yaşadı. Neler söylemek istersin? Notların nedir bu seriye dair?
Yani seriye dair genel olarak şunu söylemem gerekiyor.
Ya da sezon diyelim, yani şeyi kaybetmemizi de işin içine katarsak Kobe Bryant'ı.
Miami Heat. Hı. Tabii. Tabii. Yani hani herkes çok farklı bir dönemden geçiyor doğal olarak. Basketbol dünyası, NBA ise galiba bütün spor organizasyonları arasında en farklı dönemden geçen organizasyon da herhalde. Belki de bütün dünyada. Yani tarihin en önemli basketbolcularından birisini kaybederek başladı NBA ve NBA severler yıla. Kobe Bryant'ı kaybettiler. Ondan sonra Lakers takımı onun ölümüyle birlikte daha fazla motive oldu gibi bir görüntü sergiledi. Yani bütün açıklamalarda takımın ve teknik ekibin açıklamalarında Kobe Bryant'ın için oynadıklarını söylediler. Yani bayağı bir sinerji oluştu ama ondan sonra tabii koronanın iyice artmasıyla ve ciddileşmesiyle NBA yönetimi belki bütün spor organizasyonları arasında en doğru kararı imza attı ve Disneyland'de, Florida'daki Disneyland'de aslında bir Luna Park gibi belirtebiliriz Disneyland'i bilmeyen için. Orada basketbol sahalarını ve otelleri vesaire kiralayıp ya da orada bir bubble'a girip, yani bir nasıl balonun içine girip belki de kendi aralarında sadece antrenman yaptılar, maçları oynadılar ve çok başarılı bir organizasyon gösterdiler.
Müthiş.
Evet, yani bir tane bile pozitif vaka çıkmadı. Tabii ki birkaç farklı ilginç vakalar olmasına rağmen böyle zor dönemden geçtiler ve yani inanılmaz bir istikrarla koronayı atlattılar diyebiliriz. Hiçbir sıkıntılı dönemden geçmeden. Çünkü hani NFL ve beyzbolda ve bir sürü farklı sporda, özellikle Amerika'da bu konuşuluyor. Sürekli antrenmanlar yapılıyor, bir sürü korona testi pozitif çıkıyor, maçlar erteleniyor ama NBA'de böyle bir sorun olmadı. Bunun dışında Amerika'daki çok ciddi politik anlamda sıkıntılar, aynı zamanda Afro-Amerikalılara gösterilen şiddet ve vesaire NBA'deki birçok oyuncuyu da etkiledi. LeBron James de zaten bunun her zaman en başını çeken kişiydi ve onun da ne kadar bu konu hakkında konuştuğunu zaten gördük. Yani bütün bu zor dönemden geçen bir dünyada NBA kendisini iyice iyi bir soyutlamasını becerdi spor anlamında, sadece bunu kastediyorum. Ve Lakers neden en büyük favori olduğunu korona öncesi de aslında gösterdi bütün bubble döneminde. Yani bütün oynadığı takımları da rahatça bir şekilde geçti diyebiliriz. LeBron 35 yaşında olmasına rağmen 2016'da Cleveland Cavaliers'la Warriors'a karşı 3-1 geriye düşmüş, 4-3 kazandığı seriyle yani neredeyse birebir aynı performansı gösterdi bu finalde ki Anthony Davis'in MVP olacağı daha çok konuşuluyordu. Yani takımı taşıdı. Çok farklı bir seviyedeydi yine herkesten LeBron ve Lakers'ı uzun bir süre sonra şampiyonluğa taşıdı. Tabii ki Anthony Davis'in bunun payı çok büyük. Belki de LeBron'un oynadığı en yüksek seviyedeki oyuncu ki bana göre Anthony Davis daha en yüksek seviyesine ulaşmadı. Daha da başarılı olacaktır. Çok daha yukarıya taşıyacaktır kendisini. LeBron'un da yaşlanacağını düşünürsek ve kendisinin daha o kadar yüksek egolu bir oyuncu olmadığını da farz edersek. Çünkü hani Sürekli top hani kendisi bitirmeye çalışmıyor pozisyonu ki Danny Green'in o bir önceki maçta 3-2 yaptığı maçta o üçlüyü niye pas verdin, işte niye kendisi bitirmedi diye konuşuluyordu.
<laughs>
Yani LeBron gerçekten hani aldı kendi oyunu nasıl istiyorsa öyle oynadı. Rakip takıma da zorlasa da Miami Heat ki onlara da bu, çok büyük tebrik etmek gerekiyor. Çünkü 5. sıradan girdiler ve Giannis'i Milwaukee Bucks'ı elediler. Çok ciddi şekilde Boston'ı yendiler 4-2 ile ve Miami karşısında, özür dilerim Lakers karşısında çok ciddi sakatlıklar yaşamasına rağmen takım Goran Dragic ve Bam Adebayo, Jimmy Butler kendisi yaklaşık 43 dakika oynadı toplam 48 dakikada bütün 6 maç boyunca ortalama ve iyi savaştı ki bu da bunu şunu gösteriyor. Son olarak da şunu belirteyim. Hani hep büyük takımlar kuruluyor ya, Big Three deniliyor, Big Two deniliyor. Hani en iyi 3 adamı topluyor bir takım ve geri kalanını çok iyi defans yapan, çok iyi üçlük yapan, atan oyunculardan oluşturuyor bir büyük takım. Miami bunun aslında antitezi gibi bir şeydi neredeyse. Yani Jimmy Butler bile hani bir süperstar olarak gözükmüyordu ligde belki de medya tarafından da. Yani Milwaukee, özür dilerim Minnesota Timberwolves'tan kovuldu, 76ers'ta kan uyuşma olmadı ve böyle bir takıma bir şekilde liderlik etti ve başka yıldız olmadan, yani Bam Adebayo bir yıldız olarak belirtebiliriz. Kendisi de All-Star ama hani işte Dwyane Wade, Chris Bosh, LeBron James tarzı bir üçlü gibi olmadan ya da Curry, Thompson ve Kevin Durant gibi bir üçlü olmadan ki Draymond Green'i de sayabiliriz. Böyle bir büyük takım toplamadan bu seviyeye kadar gelebileceklerini gösterdiler ve o yüzden onları da tebrik etmek gerekiyor kesinlikle.
Sevgili Ali Can Kutlu, kısaca şeyi de sorayım sana, Lewis Hamilton'ı da. Ben tabii Michael Schumacher'den sonra Formula 1 izlemeyi bırakanlardanım.
Hı hı.
Ama çok büyük bir başarı onunki de.
Hı hı.
Neler söylemek istersin?
Kesinlikle. Yani 91 galibiyet Michael Schumacher'le eşitledi. Tarihin en çok yarış kazanan pilotu oldu. Tabii ki birçok şey söylenebilir. İşte kullandığı araba, rakip takımlarının başarılı olmaması vesaire vesaire diye ama o arabayı süren bir pilot var. O arabayı finişe kadar 91 defa başarılı götüren bir pilot da var önümüzde. Bu sebeple Lewis Hamilton'ın yaptıkları bence hani tartışılabilir ama saygı duyulması gerekiliyor. Yine şampiyonluğa gidiyor bu sene. Önünde rakibi olmayacak. Belki seneye de aynısı olacak. Yani durdurulamayacak gibi Lewis Hamilton. Yani dün çok ilginç bir gündü aslında, onu belirtmem gerekiyor. Lakers'la Celtics'in şampiyonluk sayısı eşitlendi. Hamilton'la Schumacher'in en çok yarış kazanan pilotların sayısı eşitlendi ve Nadal'la Federer'in de 20'şer kez Grand Slam kazanma sayıları eşitlendi. Çok ilginç bir gündü dün aslında spor anlamında. Hepsine de şahit olduğum için de ayrıca mutluyum diyebilirim.
Ali Can, ben de seninle bu sohbeti yaptığım için çok mutluyum. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere, selamlar.
Görüşürüz.
Ali Can Kutlu'ya çok teşekkür ederiz. Biz bir araya gidelim. Aradan sonra dün bahsettiğim gibi Erol Bulut'la gerçekleştirdiğimiz toplantının notlarını sizlere aktaracağım.